Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi Vega ile sadece alttan gol atmaya çalışacağım abi. Ne kadar başarılı oluruz bilmiyorum. Önümüze kimler gelir. Sıkıştığımız yerde üst taraftan yapıştırırız abi. Ama genelde alttan oynamaya çalışacağım. Yani esas video amacına ulaşsın istiyorum. Bilmiyorum yani, çok güçlü rakip gelirse tabii alttan olayı biraz sıkıntı. Ama bakalım, maksat eğlence olsun. Video biraz eğlence amaçlı olsun yani. Yoksa yenmek, yenilmek çok önemli değil. Böyle geçelim bakalım. Kimler gelecek önümüze? Başaramayız abi. Kesin şimdi güçlü rakipler gelir bize. Hadi bakalım. Zaten bot gelirse botta tamamen Vortingen oluruz. Ve şu an bot gelecek. Dönüyor abi. Heh. Viper Scorp geldi. Kardeşim bol şans. Hadi bakalım. Böyle alttan. Evet, birinci golümüzü attık. Güzel. Oğlum ne oldu lan? Oyun gene bir toparlama sürecine girdi abi. Evet. İkinci golümüzü de alttan attık. Böyle tabii biraz taktikler nezdinde atmamız lazım. Böyle sadece hep alttan at olmaz. Hadi. Ah be. Kardeş ne yapıyorsun kardeş ya? Neyse at. Hadi at. Adam 5-3 öne geçti. Güç açma. Ay ne yapıyorsun abi sen? Bir dakika ama bir video çekiyorum ya. Evet dur. Alabilir miyiz acaba? Böyle 7-5 50 saniye var. At bunu da. At lan hadi. 8-5. Çok zor ya. Dur. Böyle gelelim. Bir dakika şöyle zıplayarak gelelim. Heh, attık. Dur. 9-7. Güçlü adam geldi. Güçlü adam gelmese böyle yapalım. Bir dakika. Böyle alttan. Hadi. Zıpla lan.
10'a 8. Alamayız abi. Aha 10'a 9. Hadi lan Mahmut. Başarısın Mahmut. 10'a 10. Hadi. İşte bu be. Dur abi. Böyle vakit geçirelim. Böyle yapalım. Böyle. Alttan hadi ya. Neyse. Didik zoruyla aldık abi. <laughs> Birinci maçı aldık. Bak ben sadece alttan attım. İkinciye geçelim. Bir tane maçı kesin veririz. O Allah'ın emri de. Kartalizma 87. Kardeşim bol şans. Güzel. Evet. Birinci golümüzü attık. Evet. ikiyi de attık. Biraz tabii şöyle vakit geçirmeli de oynayacağım. Öteki türlü sadece alttan attığımı anlarsa rakip de ona göre hareket eder. Evet. 3'ü de attık. Şöyle güzel. 4. Bir dakika abi. Hadi. Güzel. 5. Ve rakip gitti. Evet. ikinciyi de başardık. Diğer maça geçelim. Yenilene kadar çekeyim diyeceğim de bir de şimdi yenilmeyeceğimiz tutar anasını satayım. Video çok uzar. Neyse videonun dakikasına bakarız, ona göre hareket ederiz. Ama bot gelirse sıkıntı. 11 Muka 11. Hadi bakalım. Güçleri normal. Ne oldu? Gitti abi. Neyse bunu da yendik yani. Çıktı çıkmadı ben bilmem abi. 5 tane de mağlubiyet almışız. Bunların içerisinde maç saldıklarımız da vardır muhtemelen. Osman yenilmiştir bunları da. Abi top sepeti geldi ya. Böyle top sepetlerini açalım. 5 tane klon geldi. Çok önemli. Klonsuz ne yaparız abi? Hadi. Böyle eğlenceli bir maç olsun abi. Bot gelecek. Yani bu sorun da var ya oyunda son 1,5-2 aydan beri var. Yani bunu nasıl toparlayacaklar, nasıl düzeltecekler bilmiyorum. Rakip bulmuyor, bir şey yapmıyor. Ne oldu abi? Bot geldi. Bot geldi abi, bot geldi. Bot değil mi lan bu? Vallahi bot. Biz bunu hayatta yenemeyiz abi. Neyse sonlara doğru baktık ki olmuyor.
Bota çünkü alttan mümkün değil atamazsın abi. Baksana. Bunu nasıl yeneceksin abi? Bota alttan atamazsın ki. Yemez. Sonlara doğru vitesi arttırırız. Üstten atarız olmazsa. Çünkü botun alttan yememe olayı var. Mümkün değil yemez. Neyse biz gene sonuna kadar mücadele edelim. Aha. Şuna başına çarptı, attık bir tane. Botların maalesef böyle bir olayı var abi. Bota asla yerden oynamayacağım. Baksana. Aha. Dur abi. Aha. Hadi lan Mahmut. Sen botu da alttan yenersin Mahmut. İşte bu be. Yavrum benim. Ulan botu bile yeneceğiz. Hadi. Ah. Yok abi alttan böyle bir enteresan oynuyor bot. Neyse en kötü ihtimalle sonlara doğru bir daha yenildik bot gelmemesi muhabbetine. Yok baksana abi yemiyor yani. Titriyor bir şey oluyor. Hadi. Hadi. İşte bu be. 19 saniye. Yani çok zor ama hadi. Sen kendi kalene at bari. En azından biz verdiğimiz sözden caymayalım. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Bayıl. Allah belanı. 5 saniye. Açsak mı lan güç, ne yapsak? Hadi Allah'ım be. Ulan yenemedim be. Tüh. Bir 7-8 saniye daha olsaydı yenerdim ha. Hiç üstten atayım istemedim. Videonun konsepti bozulmasın diye ama olmadı abi. Haydi bizim Yahya geldi. Oynar mıyız bilmiyorum ki. Oynarız herhalde. Hadi oynayalım ama oynarsak mümkün değil yenemem. Hadi. Ama alttan yok. Yahya zaten normalde iyi oynuyor. Mümkün değil. Sadece alttan yenemeyiz abi. Bakalım. Deneyelim. Zıpla lan. Heh. Hadi zıpla. Bu da zıplamayan tipten abi. Yok böyle mümkün değil bunu yenemem. Bu da zıplamıyor ki. Hadi. Hadi. Lan zıplasana. Vicdansız. Aha. Attı ikinciyi abi dur.
Hadi lan zıpla lan. İşte bu. Ulan ya eğer var ya bana sadece alttan gol atarak yenilirsen sil bu oyunu. Hadi.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
Hadi. İşte bu. Hadi. <laughs> Hadi zıpla.
Hanging in the balance, not the life
Ne oldu? Onun oyunu dondu birden abi. Dur bari berabere bitirelim. Dur. Dur vicdansız. <laughs>
Break out, I've got to see.
Hadi.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel
Ah be. Beceremedik abi. Yemedi. Atamadık. <laughs> Biz şimdi bize bot gelir mi? Eyvallah kardeşim, eline sağlık. Yahya'yı beceremedik abi, yenemedik. Bota da berabere kaldık. Şimdi bot mu gelecek bize? Yok, gelmez herhalde. Kılıçdaroğlu 61 geldi. Bunu herhalde yeneriz. Kardeşim bol şans. Hadi. Ah be. Niye öyle bir şey yaptın? 2-1. Neyse bu maçta yenemeyecek gibi olursam üstten oynayacağım. Yani normal oyuna geçeceğim. Çünkü buna da yenilirsek bot gelir bize. Ama sen böyle bir şey yapma ya. Yapma böyle bir şey, hiç yakışmıyor sana ya. Vallahi yakışmıyor bak. Yani altı üstü oyun yani. Niye böyle hareketler yapıyorsunuz ki? Hareketlere bak. Aha! Üf! Hadi. Ah be kardeşim ya. Niye böyle hareketlere siz ihtiyaç duyuyorsunuz? Ben anlamıyorum ki ya. Yani bende hem Vega var hem güçlerim var. Yani ne bileyim değişik ya. İnsanlar bir enteresan yani. Atar mıyız? Yavrum benim be. Ha. Hadi. Şöyle alttan. Hadi be. Neyse biz alttan oynamaya devam edelim. Bakalım ne olacak. Atamadı becerip zaten. İşte bu be. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Alırsın ya. Harbi arızasın var ya. Yemin ediyorum. Hadi bir tane daha atalım Mahmut. Hadi Mahmut. Hadi.
İşte. Acaba ne güçleri kaldı ya? Aha. Neyse bir tane daha attık. La ben ne öğreneceğim? Kamil ya. Bütün golleri alttan yiyorsun. Güç açıyorsun bilmem ne. Ona rağmen beni yenemiyorsun. Yendik abi. Aha. Zorlandık ama yendik. Evet. Bir dakika. Videomuz kaç dakika olmuş? 13 dakika. Bir tane daha atarız abi. Dur. Bir Yahya'yı yenemedik. O da iyi oyuncu zaten. Bak bir. Bunda da destansı karakter var. Alttan biraz zor ama bakalım. Hadi zıpla. Ah! Elim yanlışlıkla üste gitti ya. Tüh. Ha bir dakika şey yapalım. Yanlışlıkla bir tane gol yiyelim. Bunu attık. Bunu alttan attık. Bir dakika abi. Bunu da attık. Bir tane gol borcumuz var ama. At lan. Heh, tamam. Güzel. Hadi. Güzel. 5-1. O neydi lan? Ne oldu abi? Benim kalenin içinden girdi çıktı lan top. 7-1. Güzel. 8-1. Kaçtı. Bir maç daha atalım mı? Bir maç daha atayım hadi. Bir maç daha atıyorum. Burak geldi. Burak. Burak'cığım bol şans. Sadece alttan devam. Çıkma. Çıkma oynayalım. Hadi. Güzel. Evet. Birinci golümüzü yazdık alttan. Şöyle hadi be. Bir dakika. Şöyle. Evet, ikinci golümüzü de yazdık. Güzel. Şöyle güzel. 4-0. Hadi işte bu be. 5-0. Çen mi? Evet, bol şans kardeşim. Tamam, oynamıyorum. Oynamıyorum, tamam. Tamam, sakin. Ne yapacaksın? Güç mü atacaksın son saniyelerde? Öyle bir şey yapmazsın herhalde Burak'cığım. Öyle bir şey yapmazsın bize herhalde.
Böyle bekleyeceğiz mi? Neyse ben bu esnada da şey yapayım. Veda edeyim. Evet, beni buraya kadar izleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bu arada 1700 aboneye ulaştık. Çevrenizde şöyle eş dost akrabalarınıza söyleyin abi, şunu hızlı bir şekilde bir 2000 abone yapalım. Beni yalnız bırakmadığınız için sizlere ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm diyelim. Videomuzu sonlandıralım.